Yukarıdaki moleküller ve aralarındaki etkileşimler ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? bir ve üç numaralı bağlar polar kovalenttir. bir ve üç numaralı bağlar görüldüğü gibi kükürt ve hidrojen, oksijen ve hidrojen arasında gerçekleşmiş molekül içi bağlardır. Farklı metaller arasında gerçekleşmiştir. İfade doğrudur. iki numaralı etkileşim dipol-dipol etkileşimidir. İki polar molekül arasında gerçekleşen etkileşim dipol-dipoldür. İfade doğru. H iki S molekülü polardır. Görüldüğü gibi kükürt üzerindeki bu elektronlar sayesinde ya da bağın polarlığından dolayı çizilen dipol vektörler sayesinde iki yerden de anlatılabilir. Bileşke vektör sıfıra eşit değildir. Dolayısıyla molekül polardır. iki numaralı etkileşim güçlü etkileşimdir. iki numaralı etkileşim zayıf etkileşim grubuna girer. Yani kimyasal etkileşim değildir. Doğru cevap D seçeneği. E seçeneğindeki ifade H iki S ve H iki O moleküllerindeki S ve O yani kükürt ve oksijen atomları oktetini tamamlamıştır. Görüldüğü gibi iki, dört, bağlarda da dörder elektron var. Aynı şey e, su molekülü için de geçerlidir. İfade doğrudur. Doğru cevap D seçeneği.